The fallen leaves tell a story.
Arkadaşlar, Elden Ring'e hoş geldiniz.
The great Elden Ring was shattered in our home across the fog, the lands between.
Oyunda Türkçe dil desteği yok. O yüzden konuşmayı İngilizce'de bıraktım.
Now, Queen Marika the Eternal is nowhere to be found.
Altyazıyı da Almanca'da.
And in the night of the Black Knives, Godwyn the Golden was first to perish. Soon, Marika's offspring, demigods all, claimed the shards of the Elden Ring. The mad taint of their newfound strength triggered the shattering. A war from which no lord arose. A war leading to abandonment by the greater will. Oh, rise now, ye tarnished, ye dead who yet live. The call of long-lost grace speaks to us all. Hoarah Loux, chieftain of the Badlands, the ever-brilliant Gold Mask. Fear the deathbed companion, the loathsome Dung Eater, and Sir Gideon Ofnir, the all-knowing.
Nasıl bir şey?
<clears throat>
And one other whom grace would again bless, a tarnished of no renown.
Ha, tipimizi kes.
Cross the fog to the lands between, to stand before the Elden Ring and become the Elden Lord.
<clears throat> Peki. Şimdi bizden bazı şeyler isteyecekler. Arkadaşlar şu oyuna başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bu serinin, hani Dying Light'ta da yapmıştım. Bu serinin devamına gelmesini istiyorsanız beğeni tıklayın. Bu şekilde bana telepati yoluyla diyeyim, bunun devamını görmek istediğinizi göstermiş olursunuz. Ben de devamını yüklerim zaten oynadıkça. Ben bu oyunu çünkü oynamak istiyordum uzun zamandır. Ve şimdi zamanı geldi. Birkaç tane daha bilgi vereceğim. O bilgiler de şöyle ki bu oyunda mesela önemli olan bazı şeyler var. Mesela çarınızı ilk başta başlarken hani tabii ki de kendiniz seçebilirsiniz ne istiyorsunuz vesaire. Yani buna kimse karışamaz. Ben bir şu joystick'i takayım. Böylece daha kolay olur benim için. Şimdi kendi karakterinizi kendiniz yaratabiliyorsunuz. Size karakter yaratma kısmında bazı şeyler veriyor. Güçlendirme itemleri verebiliyor. Ve bu mesela eğer siz de benim gibi bu Souls tarzındaki oyunlara yeniyseniz Golden Seed'i almanızı tavsiye ederim. Çünkü ekstra heal pot sağlıyor. Aynı zamanda oyunda ilerlediğimiz zamanlarda işte gezginlerden, hani farklı farklı gezginler olacak. Onlardan notları muhakkak alalım. İleride çünkü lazım olacak. Birazcık dersimi çalıştım, öyle geldim.
Bazı gördüğünüz NPC'leri haritada marklayın ki daha sonra bulması daha kolay olsun diye. Bitirmiş bölgelerde geri dönün. Çünkü orada işte side quest'ler olabilir ya da işte gizli quest'ler olabilir. Yani gizli görevler ve yeni diyaloglar gelebilirler. Eğer tabii amacınız oyunu %100 bitirmekse eğer. Silahlara upgrade olmakta cimri olmayın. Silahlarınızı upgrade edin. Yeri ve zamanı geldiği zamanlarda bazı bosslarda farklı hasar vurmalar önemli. Mesela işte atıyorum bir ateş boss'una karşı savaşıyorsanız misal işte buzlama skillini kullanabilirsiniz ya da işte eğer silahınızda özel roomlar olduğu zaman işte onlarda buzlama vesaire varsa onları kullanın. Daha rahat haklarsınız. Oyunda işte hayvanları da farmlayabiliyorsunuz ki bu benim çok ilgimi çekmişti. Çünkü ben hani farm olayına bayılıyorum, grind olayına bayılıyorum her türlü. NPC'lerle hani haritada gördüğünüz NPC'lerle muhakkak şeyi diyalogları tamamlayın. Bazı NPC'ler çünkü hani konuşuyor ve bitiyor. Zannediyorsunuz ki bitti olay ama aslında bitmedi. Onunla tekrar konuşun ki ta ki hani diyaloglarını tekrarlayana kadar. O zaman anlıyorsunuz ki tamam bitti. Bu neden önemli? Çünkü bu şekilde aynı zamanda yine diğer maddedeki gibi gizli görevler açılmış oluyor. Gizli görevler açılınca da ilerlemeniz daha da kolaylaşıyor. Bir de bir diğer konu var ki şeye dikkat edin. Invade'lere. Invade'ler ne demek abi? Mesela diyelim ki arkadaşınızla oynuyorsanız oyunu, o zaman başka oyuncular sizin oyununuza dalıp sizi kesmeye uğraşır. Şimdi biliyorsunuz ki hani bu oyunu gayet başarılı bir şekilde oynayıp güçlenmiş karakterler de olabilir tabii. Diğer öte yandan da hileciler de olabilir. Bunlarla karşılaşmamak için oyuna daha başlarken sistemlerden şeyi kapatabiliyorsunuz. Offline modu alabiliyorsunuz. Yani offline modu yanlış anlamayın. Hani Steam'den offline alıp o şekilde oynamanıza gerek yok. Tamamen oyun içinde entegre edilmiş. Ben normalde klavye mouse'la oynamayı tercih ediyorum. Ama From Software ne yazık ki bu opsiyonlarda, menülerde şeyi eklememişler. Yani mesela aşağıda mesela OK ya da Schließen yazıyor ya, yani OK veya işte kapat. Orada hani o tuşlar duruyor. O tuşları da keşfedebilmek için bütün tuşlara tekrar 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 basarsınız. Mesela bazı oyunlarda ya da daha doğrusu çoğu oyunlarda, %90'ı oyunlarda geri tuşu ya da işte pencereyi kapatma tuşu escape diye biliyoruz. Ama bu oyunda mesela Q tuşu. O yüzden ona da bakın. Ben onlara bakmamıştım. Neyse, bilgilendirme bittiğine göre şimdi oyuna bir bakalım.
Yani çevre falan bayağı güzel. Ben daha önce şeyi denemiştim. Sekiro'yu denemiştim ama oyunu başaramadım. Diğer Dark Souls'larda o dönemler, mesela Dark Souls 1 çıktığı dönem 2011'de ben o zaman şey oynuyordum. World of Warcraft oynuyordum. O yüzden orada da hani pek bir şeyim olmadı. Yalnız bak bir şey fark ediyorum. Ekranda sanki oyunu 60 FPS'ye kilitledikleri için böyle ekranda böyle sanki şey oluyor. Böyle bir flickering efekti oluyor. Buradan atlarsak ölürüz büyük bir ihtimalle. Şeyi merak ediyorum. Buradaki yerdeki bütün bu şeyleri okumak zorunda mıyız acaba ya? Ya da bunları pas geçebiliyor muyuz?
Tamam, R1 ile atak ediyoruz. Ha, L1'de ok. Al işte. Boşuna <laughs> harcamış oldum. Şu anda bildiğin, kendimi bildiğin noob gibi hissediyorum. Ha, kenarlara tutunup yukarıya tırmanamıyoruz. Okey. Ne oluyor lan? O, ben bunun... Al işte. Al işte. Lan daha oyuna başlar başlamaz karşıma niye boss çıkarıyorsun? Bir de zaten joystick'le... Allah Allah, böyle bir sinematik geldiğine göre ilk boss'ta zaten ölmek zorunda mıydık acaba?
Don't worry, Torrent. Fortune is on his side. We found him here, after all. One of his kind is sure to seek the Elden Ring, even if it does violate the Golden Order.
He, kalk yerden. Tamam. Tamam. Tamam, daha başta herhalde o şeyler yoktur. <clears throat> İlk ağaç. Bak görüyor musun? Bak ekranın ortasında olan şeylere. Eğer biriniz biliyorsa bu flicker'ın olayı nedir, neyin nesidir, nasıl hani nasıl düzeltiliyor? Hani söylerseniz sevinirim. Bu yerlerde de işte levelimizi falan şey yapıyoruz herhalde. Aynen. Büyü öğrenme. Büyüler de öğrenebiliyoruz. Tamam, burada da çantamızı ve üstümüzdeki şeylere şey yapıyoruz. Okey. Belli başlı bir anahtar gerekiyormuş.
Acaba bu yazılar, bu yerdeki yazılar oyunun yapımcıları mı koydu yoksa neyin nesi? Aha. Bir an şeyde gibi düşündüm kendimi, Fallout 4'teki gibi. Asansörden yukarı çıkıyorduk ya. Aha, burada bir şey parlıyor. Ha, yazıymış sadece. Aa, ve geldik. Limgrave. Şey yok mu? Ne bu? Yazı yazabiliyormuşsun onunla. Ben bütün bu kontrolleri şeyle de öğrenmem lazım. Klavyeyle, çünkü klavye mouse'la.
Oh, yes. Tarnished, are we? Come to the lands between for the Elden Ring, hmm? Of course you have. No shame in it. Unfortunately for you, however, you are maidenless. Without guidance, without the strength of runes, and without an invitation to the Round Table Hold, you are fated, it seems, to die in obscurity.
Luckily for you, however, there is one shining ray of hope for even the maidenless. Me, Varré. Take care to listen. Are you familiar with Grace, the golden light that gives life to you Tarnished? You may also behold its golden rays pointing in a particular direction at times.
Bak gördün mü? Daha demin mesela diyalogumuz bitti. Biz tekrar diyaloğa tıklayınca aynı söylediğim gibi farklı bir diyalog açıldı.
That is the guidance of grace, a path that a Tarnished must travel.
Yani bu yüzden bu diyalogları her zaman sonuna kadar şey yapın. Zaten bu oyunlara alışkın olan arkadaşlar bunu zaten her türlü biliyordur büyük bir ihtimalle.
Indeed. Grace's guidance holds the answers. It will lead you Tarnished to the path you are meant to follow, even if it leads you to your grave.
Yeni olan arkadaşlar da en azından bir küçük bir şey olur, tavsiye olur. Tekrar edelim.
Grace's guidance will reveal the path forward, most certainly, to Castle Stormveil, over on the cliff, the home of the decrepit demigod, Godrick the Grafted. It's time you set off, I should think, to Castle Stormveil on the cliff, where Grace would guide you, if you seek the Elden Ring, maidenless as you are.
Okey.
It's time you set off, I should think, to Castle Stormveil on the cliff.
Hı, tamam bak diyaloğu şimdi tekrarlıyor. Bu da demek oluyor ki artık buradan gidebiliriz. Güzel. Bu yerlerde başka oyuncuları çağırabiliyorsunuz. Ve bakın güzel olan ne biliyor musun? Mesela izlediğim insanlardan söyleyebilirim. Mesela bu şeyleri işte materyalleri falan topluyoruz ya. Ondan sonra işte mobları kesiyoruz falan. Bu şekilde de levelimiz artıyor. Yani levelimiz arttıkça şey yapabiliyoruz. Direkt bosslarda daha rahat bir şekilde savaşabiliyoruz. Ha, o kaçtı, sen kaçamadın. Bunlar ne ya?
Ha. Böylece sessiz sessiz yaklaşabiliyormuşum, anladım. De koşma nasıl acaba? Aha. Burada sanki daha demin beyaz bir top vardı. Aşağı atlarsak ölürüz. Neyse arkadaşlar, ben kontrollere falan bir öğrenmeye çalışacağım. Sonrasında dediğim gibi hani eğer siz ilgi gösterirseniz serinin devamını getiririm. O zamana kadar da kontrollere de daha hakim olurum. Bir de umarım şu ekranın ortasındaki bu yırtılmayı da düzeltirim. O zamana dek kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Ve beyaz ölüm sizi uğurluyor.